Şey açtı mı gözünü?
Evet, kendine geldi babanız.
Ay çok şükür. Şey e, e, konuştu mu peki? Bir şeyler dedi mi? Yani öyle kafası karıştıysa, garip şeyler söylediyse o hasar kaldığı için değildir gerçekten. Arada olur öyle, onun aklı karışır bazen. Bazen bile, bizi bile hatırlamaz. Ama sonra düzelir. O hasar kaldığı için değil yani.
Telaşlanmayın, babanız iyi. Bilinci de gayet yerinde.
Oh çok şükür. Ben gireyim önce abla. Ben kısacık çık çıkarım hemen.
Hayır ya Neriman olmaz öyle. İkimiz beraber girelim.
Yalnız babanız özellikle rica etti. Önce Memduh Bey'i görmek istiyormuş.
Çok geçmiş olsun. Korkuttunuz bizi.
Sizden bir şey isteyeceğim.
Tabii buyurun.
Bir dahaki sefere doktorları durdurun. Döndürmesinler beni geri.
Anlamadım.
Yaşamak istemiyorum. Hak etmiyorum. Bırakın gideyim. Kurtarmayın beni bir daha. Ölmek istiyorum. Hiçbir şey yapamadım. Çocuklarımı koruyamadım. Cehennemde yanmam lazım benim.
Yapmayın Hikmet Bey. Çocuklarınız sizi çok seviyor. Nasıl üzüldüler bir görseniz. Orada dua ediyor hepsi iyileşin diye.
Hak etmiyorum. Sevmesinler beni. Ölmek istiyorum.
Gitmek kolay. Ya geride kalanlar? Onlar ne olacak? Nasıl devam edecekler? En iyi siz biliyorsunuz. Giden değil, kalan ölüyor. Giden bir kazık çakıyor şuraya. Her nefeste biraz daha kanatıyor. Yapmayın bunu çocuklarınıza Hikmet Bey. Kan revan içindeyiz zaten. Yapmayın.